Muhtarları topladım, daire başkanlarını aldım götürdüm. Partimizin bilmem nesi.
Hoş geldiniz başkanım.
Üç tane Karaköy ben.
Ne oldu şimdi? Ne değişti?
Hayırlı işler arkadaşlar. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar arabayı çektim ya.
Biraz geriye gelin.
Peygamberle, alanlarda, kitap seferler başlatsın.
Abi abi.
Cumhuriyetimize layıkıyla Kurtuluş Savaşı'nı kazanacağız dedim.
Hayırlısı olsun inşallah. Yani
Allah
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 Kapı var, dikkat edelim. Hayırlı işler arkadaşlar. Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin.
Eyvallah. Sağ ol.
Hoş geldiniz başkanım.
Şey, kıyıda değil, şeydeyim.
Başkanım bir imza başkanım. Kolay gelsin arkadaşlar.
Hoş geldiniz başkanım.
Kolay gelsin.
Başkanım, Sarıyer'imizde balık pazarı istiyoruz.
Evet. Konuştuk onu aslında. Başkan da e, talep etti bize. Şükrü Bey. E, öyle e, orada bir balık pazarı ile ilgili bir çalışmamız olacak.
Hakan! Hakan!
Sarıyer'de.
Şöyle, şöyle balık, balık çıkarsın, şöyle balık çıkarsın. Hakan şöyle balık çıkarsın abi. Bir balık alır şuraya hemen.
Evet, evet. Orada bir boğazla ilgili bir sorun var yani. Evet.
Açın arkadaşlar şöyle bir açın.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Başkanım ya size kimse söylemiyor galiba. Şu bizim otoparktan da bir geçin de şuna bir çağırın. Perişanları oynuyoruz esnaf olarak. Otoparkı kapadılar, arabalarımızı çekemiyoruz. Meydanı isterdi bir geçin oradan bir görün, bir danışın şuna. Perişanları oynuyoruz yani. Esnaf olarak mal yükleyemiyoruz.
Evet.
Palamut var, mevsim malı.
Tamam.
Onu da başlatalım ki siz de inşallah iyi parayı verin. Bereket olsun ki siz, sizin paranız bereketli olur, ondan sonra fiyat yüksektir.
Tamam. Ama pazarlık sünnet diyorsun yani.
Tamam müzayede edeceğiz.
Başkanım esnaftan olun, esnaftan yana.
Tamam.
Ben müzayede edeceğim başkanım. Yüksek açarsak yüksek yüksek haberin olsun başkanım bak.
Tamam.
Yani bonkerliğini bekliyoruz.
Görelim abi, biz de görelim.
Görelim abi.
Palamutları gönder şimdi.
Ama bunları aldık mı harbi alırız ha.
Tabii başkanım sıkıntı yok aynen.
Harbi alırız.
Biz de harbi parayı alırız, sıkıntı yok başkanım.
Şey e,
Aynen harbi açacağız başkanım.
alalım alalım da bunları.
Yok dur başkanım bir dur daha müzayede edeceğiz dur.
Ha. Hayır hayır tamam pazarlık edeceğiz de.
Tamam.
Hayır e,
Palamutları ver, palamutları.
balıkları alalım da gece Can Bey. Biraz geniş açalım. Can Bey geride mi kaldı?
Koy koy koy. Üstüne koy, üstüne üstüne. İstersen kapat. Hadi gel. Bak başkanım. Bak başkanım sen şimdi gör palamutları bak. Bu daha siftah yani düşün.
Vallahi
Denizin her tarafında var başkanım. Hem hem Marmara'da hem Karadeniz'de her tarafta var. Ege'de var, her tarafta var yani. Olmayan yer yok yani şu an. Koy abi.
Sabah balığı Sayın Başkanım. Sabah namazını denizde kıldı bunlar.
Evet abi. Başkanım satıyorum. Alan satan hayrını görsün abiler. İsteyen bir katı, isteyen iki katı, isteyen olduğu gibi. Alan satan hayrını görsün.
ne ne diyorsun?
Çift. Çift satıyorum başkanım, istiyorum.
Tamam.
Alan satan hayrını görsün. Bunlar her çiftine buraya elli beş.
Çiftine elli beş.
Evet başkanım. Ya başkanım.
Ya ben de altmış diyecek zannettim ya.
<laughs> Her çiftin elli beş.
<laughs>
Hadi başkanım.
Çiftine elli beş.
Evet başkanım. Hadi bakalım.
Vallahi bu kadar emeğe pazarlık zor edilir. Ben çiftine elli beş değil elli altı veriyorum ama vatandaşa ucuz satın bak.
Bravo, bravo, vallahi bravo.
Balıklar, bu balıkların her çiftin elli altı milyon lirası var.
Vatandaşa ucuz satın. Tamam.
elli altısı var. Var mı başka?
elli altısı var.
Var mı başka? Yok, yok mu bana veren lan?
Biz başkana pay veremeyiz.
Yok mu bana veren?
Başkanın üstüne çıkamayız vallahi.
Yok, başkanın sesi hakkını verdi.
Başkanım herkes seviyor bak, pey vermiyorlar.
Hayır ben şimdi bak ben şimdi sizin gibi gece çalışan gece çalışan bizim e, itfaiye çalışanlarımız var.
Bravo.
E, ondan sonra gece nöbette olan itfaiyecilere yollayacağım bunları, tamam mı?
Başkanım da ben yemedim ha biliyor musun?
Şifa olsun inşallah başkanım.
Daha ben yemedim, yemedim daha bak hayırlı olsun, haberin olsun.
Tamam onlar onlar tamam onlar zaten vatandaş yiyecek, sen yemeyeceksin.
Tamam her çiftin elli altısı var. elli altısı var. Var mı başka? Hayrını görsün başkanım.
Hayırlı gelsin.
Başkanım parasını alalım şimdi hemen. Bismillahirrahmanirrahim şöyle.
Ha, bir çift bir çift balığı verelim de.
Ne, ne biçim başkanım kombile aldınız.
Komple aldım zaten. Ama simgesel bir çift, ben o kadar para taşımıyorum yanımda.
Tamam mesela. Ha. <laughs> Tamam oldu anlaşıldı başkanım.
Komple aldım.
Oldu okey.
Komple aldım ama şey bir, bir çift parası verelim.
Kabul.
Biraz buz getirelim
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
buz motordan arkadaşlar.
Evet abiler.
Hadi.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Simgesel yani.
Baş,
Tamam.
Hayırlı olsun, bereketli olsun.
başkan burada konuşalım istersen.
Tabii konuşalım.
Evet.
Basın. Evet.
Başkanım oraya geçeceğiz içeri.
Gel sen de Mahmut.
Biraz şöyle. Çok buyurun. Geç.
Arkadaşlar biraz müsaade edin bize lütfen. Bakın.
Nerede?
Şöyle müsaade edin.
Para vereceğiz diye Mehmet Çalık Başkan. Arkadaşlar bir dakika ya.
Sıkıntı yok babacığım.
Vay Evet.
Panik yok. Baba malzeme verirsen rahat ol.
Mehmet Başkanım.
Diyorum ki para vereceğiz diye kaçtı diyorum Mehmet Başkan.
Yok ya kaçmaz ya, ben varım yanında ya başkanım. Ben de veririm başkanım.
Aldık yani, bak haberin olsun.
Hayır, hayır.
Ama şey Gökhan Başkan, e, hani şeye yollayacağız ha, itfaiye yollayacağız bunları. Vallahi itfaiye. Aklıma, aklıma o geldi. Zabıta alınmasın da hani itfaiye yollayacağız. Peki. E, Allah bol bereket versin. Tabii e, hani insanlar emeğini taştan çıkarır ya, işte bu da öyle bir şey. Gecesi gündüzüne katarak çalışan emekçiler var burada. Allah gönüllerine göre versin. Ama şunu da biliyoruz, yani bir yandan da istiyoruz ki herkes e, en ucuz şekliyle balığa ulaşsın. E, bu da var tabii. E, tabii bunun olması için denizlerin bereketli olması lazım. Denizlerin bereketli olması için denizlerin temiz olması lazım. Denizleri kirletmememiz lazım. Ondan sonra e, balıkçılarımızın avlanırken kurallara uyması lazım. E, av mevsimi dışındaki avlanma, e, avlanmama kurallarına uyuyorlar ama avlanma sürecinde de e, kurallar var. Onlara da uymalarını istiyoruz. Burada emek veren insanlar değil, teknedeki insanlar da var. Onlara da e, alın teriyle beraber kazanıyorlar. Allah utandırmasın. Tabii e, Karadeniz, e, Boğaz ve Marmara gerçekten dünyanın en bereketli, en lezzetli denizlerinden biri. Bu denizleri korumamız lazım. Bu denizlere zarar verecek hiçbir iş yapmamamız lazım. E, bu konuda e, bu konuda yani hassasiyet diliyorum. E, çünkü Allah'ın bir lütfu bu coğrafya, bu su akıntısı, o bereket Allah'ın bir lütfu. E, bu duygularla e, bugün buradayız. E, tabii e, şu anda denizde avlananlar, burada satış yapanlar, yarın tezgahında balık satıp insanlara eriştirenler, bütün zincirin halkalarına başarılar diliyorum. E, bereketini bol eylesin. Dua ettik yani. Bakın bol bol dua ettik. İnşallah dualarımız kabul olur.
İnşallah, amin.
Esnaflarımızın e, sıkıntıları, zorlukları var. Ekonomik koşullar zor. İnsanların alım gücü düşük. E, bu hastalık süreci gerçekten e, ciddi anlamda sıkıntı e, ortaya koymuştur. Tabii ki e, esnaflarımızın desteklenmesi, teşvik edilmesi e, konusunda e, dönem dönem bizim de üzerimize düşen vazifeler ama bizimki bir pansuman gibi. Esas olan e, tabii bu konuda esnafın desteklenmesine dönük e, başka tedbirlerin al- alınması, güçlendirilmesi. Bu süreci inşallah hep beraber atlatırız. Başarılar diliyorum. E, bugün e, ilk Ee, satıştan ben palamut ve palamut aldık değil mi? Tamam, istavrit almadık. Palamut aldık. Tamam. Palamutumuzu aldık. Ee, yine alın teri döken, gece çalışan itfaiyecilerimize yolluyoruz Murat Bey bunları. Ee, onların e, evlerinde kaynasın. Bir tane de bana ayırırsınız ama. <laughs> Bir tane de bana ayırırsınız siftahtan, ben de tatmak isterim. Evet. Hayırlı uğurlu olsun sevgili Hadi.
Sağ olun başkanım.